Arkadaşlar, yaz başından beri Atatürk Caddesi, Cevat Şakir Caddesi ve Neyzen Tevfik'te işletmelere kaldırım üzerindeki işgaliye alanı dışında duba ve menü tabelası koymaması için ve herhangi bir emtia koymaması için defalarca uyardık. Ceza işlemler uyguladık. Ama maalesef vatandaşlarımızdan çok şikayet gelmeye devam etmekte. Yaya kaldırımı üzerinde vatandaşlarımızı daha rahat geçebilmesi için bugün belediyemizin destek hizmetlerinden gelen araçla işgale neden olan emtiaları hep birlikte alacağız. Bu şekilde koymuyoruz.
Bekle, bekle. Abi ver, ver. Çok altı. İçeri koy.
Erdi, ortaya mı? Erdi, nereden bakayım bunu?
Arkaya, arkaya.
Kaldırım yayalarındır ve kamusal alandır. Hiçbir şekilde işgal edilmemesi gerekir. Kamusal alanların, yaya ve taşıt yollarının satışa sunulan ürünlerle, duba, flama, reklam tabelası ve benzeri ürünlerle işgal edilmesi yasaktır. Kaldırımlar aynı zamanda park alanı değil, yürüyüş yoludur. Bu alanları araçlarla kapatmak sadece trafiği değil, hepimizin yaşam alanını engellemektedir.